Değil tek kelimesi, tek bir harfi bile bana yakışmaz. Çocuk dediği kişi kırk yaşında, evli, iki çocuk babası, yaklaşık yirmi senedir ailesinin e, sahip olduğu şirketi yöneten bir yüksek mühendistir. Beni şımarıklıkla suçlamak tek kelimeyle hadsizliktir. Konuyla ilgili Pamukkale İlçe Başkanı'nın, ilçe eski başkanının istifası ile ilgili yaptığım basın açıklamasında da e, söylediğim üzere, dile getirdiğim gibi kendilerinin istifası on dokuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde yaklaşık yedi ay önce görevinden istifa etmiş ve sosyal medyada il yöneticileri hakkında hakaret içeren açıklamaları nedeniyle İl Disiplin Kurulu tarafından partiden uzaklaştırma cezası verilmiş Acıpayam İlçe Eski Başkanı'nın Genel Disiplin Kurulumuza itirazı sonucunda Genel Disiplin Kurulu'nun İl Disiplin Kurulu'nun verdiği kararı haklı bulması ve kendisini partiden uzaklaştırmasına gösterdikleri bir tepkidir. Yazıdaki e, Pamukkale İlçe Eski Başkanı'nın basın açıklamasındaki üslup kişinin aynasıdır. E, ben bu üslubu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Burada bahsetmek istediğim bir diğer nokta da e, kişinin basın açıklamasında kendiyle beraber on dört tane yönetim kurulu üyesinin ismi yer almakta. Tabii bu e, basın açıklaması basın kurumlarının sosyal medya sitelerinde de paylaşıldı. Bu sosyal medya sitelerinde e, yapılan paylaşımlarından birinin altına bu listede e, adı geçen bir yönetim kurulu üyesi arkadaşımız listede adım olmasına rağmen yönetim kurulunun üyeliğinden ayrılmamın Savaş Bey'in fikirleriyle ilgisi yoktur demekte. Bir diğer e, yedek yönetim kurulu üyesi de aynı paylaşımın altına zengin aile çocuğu şımarıklığı ne demek? Benim bildiğim ve gördüğüm kadarıyla her türlü ticari riski de göze alarak bu işe soyunmuş bir kişiye bunları söylemek hiç hoş olmamış demiş ve uzun bir yazı. En sonunda da Pamukkale ilçesini itibarsızlaştırdığı yönündeki görüşünüz sizin görüşünüz. Bu ruh halinde bir kişinin istifa etmesi çok isabetli bir davranış. Bu yüzden sizi tebrik ederim. Partinin önünü açmışsınız demiş. Burada görülüyor ki basın açıklaması, verdiği basın açıklamasında on dört kişinin ismi yazıyor. Bu listedeki kişilere Üstteki açıklama sorulmamış, danışılmamış ve isimleri yazılmış. Bu açıklama onu net olarak göstermektedir. Pamukkale ilçe eski başkanından sonra hemen sonra Çal ilçe eski başkanının istifa haberini e, medyada gördüm. Haberi gördüğüm kadarıyla sadece Egeyön ve Deda Haber verdi. Fakat bu istifa haberi gerçeği yansıtmamaktadır. Biz e, ilgili basın kurumlarına da kendilerine ilettik bu durumu. E, Çal eski ilçe başkanı on dokuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde istifa etmiş olan Acıpayam ilçe eski başkanından hemen iki gün sonra, o da yaklaşık yedi ay önce yirmi bir Mart'ta, yirmi bir Mart iki bin yirmi ikide İl Yönetim Kurulumuza e, istifa, sanki o gün istifa edilmiş gibi bir e, haber yayınlandı. Gerçek olmayan bir haber yayınlandı. Ben bununla alakalı küçük bir detay vermek istiyorum. bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Çal'da aktif bir yönetimimiz yoktu aslında. Çal'da e, kendisi hariç yedekler dahil toplam on altı kişilik bir yönetim var. E, ve asil yönetim kurulu üye sayısının Çal'da e, on kişiden az olmaması gerekiyor. En az on kişi olması gerekiyor. on altı kişilik yönetim kurulu üyelerinin, yedekler dahil on altı kişilik yönetim kurulu üyelerinin beş tanesi bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinden önce parti üyeliğinden de istifa etti. Ee, beş Ekim iki bin yirmi iki tarihli listede bu istifalara bir asil, bir yedek üyenin de eklenmesiyle yedi yönetim kurulu üyesi partiden üyeliğini almış, üyeliğini istifa etmiş hale getirdi ve on altı kişilik yönetim kurulu dokuza düştüğü için beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Çal'da aktif bir ilçe yönetim kurulu bulunmamaktaydı. Ama ne hikmetse kendi istifasından yaklaşık yedi ay sonra e, bazı basın kuruluşlarını da kullanarak Pamukkale ilçe başkanının istifasının yayınlanmasından bir iki saat sonra kendi istifasını açıkladı. Sanki o gün istifa edilmiş gibi. E, bunun benim kanaatim, benim görüşüm, bunun nedeni Pamukkale ilçe eski başkanının istifasının e, haber değerinin etkisinin arttırılmaya çalışılması, çarpan etkisi yapılmaya çalışılmasıdır.
Bu istifanın sonrasında Merkezefendi Belediye meclis üyelerimiz istifa etti. E, partimizin kurulduğu süreçten beri zaten çok düzgün bir işleme, e, işlem söz konusu değildi e, açıkçası. Kendileri bizi, önemli olan konu şu, kendileri bizi istifalarından önce ve sonra arayarak, hatta Sayın Murat Çımık, Murat Bey yüz yüze de e, iletişim kurarak e, helallik istediler. İstifalarının kesinlikle diğer istifalarla, diğer grupla bir ilgisinin olmadığını, Merkezefendi İlçe Başkanımız da burada, benim ve il yönetimim ve Merkezefendi İlçe Başkanı ve ilçe yönetimiyle alakalı bir nedenle istifa etmediklerini belirttiler. Bunu e, basın mensuplarıyla yaptıkları görüşmelerde de beyan etmişler. E, ve yani kendileri yaptığınız basın açıklamasında gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz başkanım. E, biz bunu dile getiririz, hiçbir sıkıntı yok. Bizim sizle en ufak bir problemimiz yok diyerek ayrıldılar. Helallik isteyerek ayrıldılar. Zaten bence olması gereken üslup da budur. Ben böyle e, görüyorum açıkçası. Son olarak Acıpayam e, ilçe eski başkanının partide, parti üyeliğinden istifası gerçekleşti. Kendisi benim ve yönetimim hakkında bir takım açıklamalarda bulundu. Basın açıklamasının içerisinde. İl başkanı ve şakşakçıları kendi siyasi ikballeri için siyasi ahlaktan yoksun ve halka tepeden bakan, kendine öğretildiği üzere savrulmaya devam ettiği gibi devrik bir cümleyle bir şeyler anlatmak istemiş. Ama e, burada beni siyasi ahlaksız olarak değerlendiriyor. Tabii bu değerlendirme bu kişi için belki teselli olabilir arkadaşlar. Şöyle bir gerçek var ki kendisi bir önceki partisinde de e, disiplin kuruluna sevk edilmiş birisidir. Sonrasında partisinden istifa ederek partimize, Memleket Partisi'ne geçmiş, ancak Memleket Partisi'nde, partimizde de disiplin kurulu, kurulu kararıyla uzaklaştırma cezası almaktan kaçamamıştır.
Önceki partisinden istifası sonrasında sosyal medyada önceki partisinin Acıpayam ilçe yönetiminin basın açıklaması bulunmakta. Ee, ilgilenenler çok kolay ulaşabilirler. Bu basın açıklamasında kendisine siyasi ahlaka sahip olmadığı belirtiliyor. Herhalde o dönemdeki kendine yapılan bu e, hakaret, açıklama epey bir gücüne gitmiş ki bizden de ayrılırken bize bu e, hakareti yapmayı düşündü. Önceki partisinden istifasından sonra da siyasi e, ahlaka sahip olmadığı belirtilen bu kişinin partimizdeki hareketleri, tavırları, tutumları da ortadadır. Benim böyle biriyle siyasi ahlak algımın uyuşmaması çok normaldir. Ben bu gözle bakıyorum. İl yönetiminde beyleri, disiplin kurulunda eşleriyle sözde meşru il yönetimi, sözde adaletli kararlar almış ve genel merkeze de mühürletmiştir suçlaması gülünçtür arkadaşlar. İl yönetimimizin ve disiplin kurulumuzun meşrulaşması için il kongremize katılıp evet oyu veren kişilerden birisi kendisidir. İlçe eski başkanının kendisidir. Hatta seçilen disiplin kurulumuzun ilk başkanı kendi e, yakın akrabasıydı ve bu kurul, kurula kendi de evet oyu verdi. Sanırım e, yakın akrabası diye bahsettiğim kişi bizim il kongremizden hemen sonra partiden istifa etti. Daha kongreden hemen sonra istifa etti. Sanırım kendi akrabası istifa ettikten sonra aklına gelmiş ki disiplin e, kurulunun meşruluk durumunu sorguluyor. Partimizin kurulları yasa, tüzük ve yönetmeliklere uygun şekilde oluşturulmuştur. Zaten bunun aksi de düşünülemez. Kendisi İl Disiplin Kurulu'nun kararından sonra Genel Disiplin Kurulumuza hem yazılı hem sözlü e, savunmada itirazda bulunmuştur. İl Disiplin Kurulu'nun aldığı kararı haks, haksız mühürlediğini belirttiği Genel Disiplin Kurulumuzda mesleklerinde başarılarını kanıtlamış birçok değerli hukukçu bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, Genel Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet Berber, Yargıtay üyeliği, Yargıtay Ceza Daire Başkanlığı ve Yargıtay Onursal Daire Başkanlığı görevliği e, yapmış çok değerli bir ceza hukukçusudur.
Burada e, hiç irtibatım olmayan, sonradan atanan ilçe başkanlarına düzmece evraklar imzalattırılıp düzmece deliller oluşturulmuştur söylemi tamamen bir iftiradır. Hukuki karşılığı tabii ki olacaktır. Ve bu nasıl bir evrak? Ben de merak ediyorum. Yani böyle bir evrak yok. Burada e, kendinden sonra atanan iki ilçe başkanı var. Hatta birisi de aramızda. E, kendilerinden istifa eden bu ilçe başkanı ile alakalı en ufak bir evrak imzalattırılmamıştır. Ee, böyle bir evrak, evrak olmadığı için doğal olarak genel merkeze de gönderilme, gönderilmemiştir. Bunun nasıl bir evrak olduğunu hukukçu arkadaşlarım aracılığıyla öğrendiğimde size de memnuniyetle aktaracağım değerli basın mensupları. Son olarak siyasiler, e, ben tabii babamın da eski bir siyasetçi olması vesilesiyle e, eskiden siyasetçilerin e, partilerin imkanlarını, olanaklarını kişisel çıkarları için kullandıklarında suçlandıklarını bilirim. Ama günümüzde sanırım e, siyasiler kendi olanaklarını yöneticileri oldukları, mensup oldukları siyasi partilere, partilerin menfaatleri için kullandıkları ile ilgili suçlanıyorlar artık. Sayın Genel Başkanımızın Denizli ziyaretlerinde kendi iş yerimin servis araçları varken tabii ki gidip de başka şirketlerden servis aracı ya da işte araç kiralayıp oraya götürecek değilim. Kendi araçlarımı tabii ki kullanacağım. Ne zamandan beri kendi olanaklarını partisi için kullanmak, partisinin menfaatleri için kullanmak bir e, suç oldu. Bunu da anlayabilmiş değilim değerli arkadaşlar. Son olarak sözümü bitirirken biz aynı anda hem iktidar bloğuna hem ana muhalefet bloğuna karşı üçüncü bir alternatif olmak e, iddiasıyla yola çıkmış bir siyasi partiyiz. Bunun zorluklarını biliyoruz. Bu zorlukları göze alarak çıktık biz yola. Seçimlere katılabilmek için partimizin kurulduğu dönemlerde seçimize, seçimlere yapılacak ilk seçimlere katılabilmek için Türkiye'de kırk bir ilde il kongresini yapmış olmamız gerekiyordu. Sonrasında da olan kongremizi tamamlayarak bu hakkı alacaktık. Şimdi il kongrelerini yapabilmek için de her ilde ilçe sayısının üçte birinde ilçe kongrelerini yap-, e, yaparak, tamamlayarak E, örgütlenmiş olmak gerekiyor. Biz bu süreyi sizlere daha önce de belirttiğim üzere dört ay gibi kısa bir sürede rekor kırarak, Türkiye'de rekor kırarak tamamladık arkadaşlar. E tabi bu hızlı örgütlenmenin beraberinde getirdiği bazı sıkıntıları hem Türkiye genelinde hem Denizli özelinde yaşamamız kaçınılmazdı. Bazı konularda yeteri kadar seçici davranılamadı bu süreçte. Bugün içinde bulunduğumuz bu süreç bu gelişmelerin sonucudur. Ben bu gözle bakıyorum. Biz ilk günkü heyecanımızla, umudumuzla e, ve inancımızla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Memleket Partisi'nin Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce önderliğinde programlarını, projelerini e, iktidar olarak ülkemizde uygulamak, ülkemizi aydınlık yarınlara ulaştırmak adına inançla yolumuza devam ediyoruz. Genel Başkanımızın e, bundan bir süre önce genel merkezde de istifalar olduğunda bize söylediği bir şey vardı. Ben tabii siyasete yeni katılan, tecrübesi az birisi olarak e, aklımda hafızamda kalan ve gerçekten inandığım bir söylemdir bu. Siyasette yola çıktıkların vardır, yolda katılanlar vardır, yolda takılanlar vardır demişti. Biz yola çıktıklarımızla birlikte yolda e, katılanları da aramıza alarak bu yolda azimle yürüyeceğiz. Yolda takılanlara da kendi siyasi hayatlarında ben başarılar dilerim. Tekrar toplantıya katıldığınız için sizlere ayrı ayrı teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.